Zombie Apocalypse.
Zaten kaydı başlatmayı unutmuşuz. Şu an başlatıyorum. Bundan sonra olmasın. Hadi gidelim. Uçur bizi Görkem. Yürü gidelim. Bak şuraya gidelim mi? Hadi gel. Çalıştırsana. Nokta koydum baba. Araba gidelim.
Okey.
Uçur bizi. Ağaca takılma. Ya gözün görmüyor mu ya?
No. No. I need attachments.
Ha, araba var, gelin. Oğlum buraya adam gelmişti. Buralara girmişler. Ama bir şey almamışlar. Bot mu girdi ne yaptı?
Hadi yukarı çıkalım direkt. 5, 4, 3, 2, 1. Neredesin Barış? Barış seni bekliyoruz. Ne yapıyorsun o kulübenin orada ya?
Ayar.
Hadi seni bekliyoruz, yukarı çıkacağız.
Tamam çıkın.
Çıkın mı?
Tamam çıkın, geliyorum işte de. Ha şeye. Tamam.
Aferin.
Aha.
Pardon.
Ha Barış'ın ampulü yanası ya. Bizim ampuller söndü.
Hadi açtım ilk.
Hadi girin. Say. Gabriel. Hadi lan.
Süre bitti bitti.
Başlatamıyoruz.
Açamıyorum. Süresi var ya.
Ulan var ya Barış.
Ben ne alakası mı var? 2 saat oldu. Sürenin biteli.
Şuradan gideyim de Muhsin'i alayım bari. Dürbüncüğünüz var mı?
Okey.
Lan var ya çok adam gibi lootumuz yok. Loot yapalım ya. Ben oraya güvendim, loot yapmadım adam gibi. 556 istiyorsunuz mu? Ne?
Barış abiye bandaj atıyorum, ateş ediyor bandajı.
Oğlum shift ateş ediyor lan.
Bak.
Sawadee ka. Happy now?
Şurada Rozo'ya doğru giriş yapayım mı? 556 var isterseniz. Bayağı bir var hem de.
Alırım.
Şu kata bırakayım mı?
Alırım. Var. Olur. Bırak bırak.
Savarika, happy now.
Sawadee ka. Happy now?
Uçak geçiyor. Para topladınız mı lan? 800 olmuş benim.
No.
Bırak. Bırak parayı, paranın yüzünü görmedik. Evet. Dürbün bile bulamamışım ya.
4x var.
Fazlaysa alırım. Çünkü holomolo takılıyor. Sarika.
7.60 isteyen var mı?
Ben isterim.
Bulunduğum noktaya attım.
Bulunduğun noktaya.
I got supplies.
Bence gelin gidelim. Drop murop kovalayalım. 4x'te attın mı oraya?
Yok. 14'ü de buggy'nin oraya attım. Aldın ha 4'ü.
İstemedin mi? Vermedin mi?
Ha? 4'ü attım attım.
Aldım.
Aldın. Tamam. 7 de orada.
Hadi gidelim ya, drop murup. Burada adam var mıdır? Dalayım mı?
Adam var. Adam var.
No. Direkt doğru çıktı arkadaş. Kasıntı var gibi. Burada biri vefat etmiş. İki kişi yan yana. Uzatılmış şarjör lazım.
I'm out. Need ammo.
Need ammo.
7 lazım mı?
Yok şimdilik değil.
50 tane attım yere.
Gençler drop attı. 160'ta. Yukarıda. Ne diyorsunuz? Vuracağım gidek mi? Arabayı alın da gidek.
Sıkıntı yok.
Koyarız.
Neredeyim ben ya?
Hadi Murat. Atla.
Oğlum çıkışı bulamadım. Ben çıkış katındayım sanıyorum. Bir üst kattaymışım. Şu arabayı alalım. Yakıt. Kaç dedim? 160 mı dedim?
Watch out!
Barış mı? Pardon.
Görkem.
Niye durdun? Adam mı var?
Birini gördüm. Geri gitti. Devam et.
Sür şunu ya. Basamıyorum şeye.
Ben o
Gördünüz mü tane?
Güzel.
Şu evler dolu mudur?
Boşaltırız dolu.
Ben geldim, kapılar açıldı lan.
Girmişler zaten buraya.
Bütün kapılar kapalıydı, açıldı ha.
Marked a location. Marked a location.
Tamam.
Gezek mi ne bak.
Dayı. Dayı.
Bu ne lan bomboş?
Almışlar zaten. Evlerde olabilirler ha.
Üst katta.
Çatıda.
Ben düştüm. Çatıda da var. Önümüzdeki evin çatısında da var.
Bizim uçakta da var.
Arkamızda da var yani anlayacağınız. Bomba geldi. Her yer dolu. Çok güzel yere.
Bir kez daha böyle olmuş daha.
Of, sıyırdı. Sıyırdı yemin ediyorum.
Okey.
Kim vurdu lan seni?
Bomba attı, vurmadı. Murat buradan görüyor. Dikkat et.
Yandaki adam bir kişi miydi sizce?
Çatıda bir kişi gördüm.
Arkaya çıkmıştı, olanmış.
Bombayı kim attı?
AVM'si var. İki kişi gibi ses geliyor ama.
Aynen, biri dışarıda büyük ihtimal. Biri çatıda.
<laughs> Yavrum benim nasıl bir bomba ama. Şu AVM'yi alabilir miyim?
AVM'yi alın.
Bombam nasıldı? Bombik. Bombiki bomba. Adam bir çatıya iki tane şey çağırmış ha. Para çağırmış biliyor musunuz? 3x falan var, bırakıyorum.
Durmuyor. Nerede o?
Help!
Biri AVM'yi harcamış. Alana gitmemiz lazım. Biliyorsunuz değil mi? Araba nerede? Ay ananı satayım.
İki tane buggy var.
Çatıdaki adamı lootladınız mı?
Üstteki adam aşağı düşmüş zaten.
Nerede?
Nerede?
O iki kişi de işte orada alttaydı. Gençler 17 saniye var.
Hadi buggy'ye bine gidelim.
Buggy ile yardırın siz. Ben önden yardırdım.
Vay amına.
Acil gelin. Önümde güvenli bölge falan oluşturun. Bir şeyler yapın. Evlerde adam var mı? Ses alıyorsunuz mu?
Yok, temiz.
Karşı tarafta ses aldım ben. Çatıştılar. N tarafında.
Watch out!
Ben şuradaki kulübeye gideceğim.
Marked a location.
Gençler koşuyorum ben. Koruyun beni. Kulübe alan içi girdiniz mi? Gelin. Evdeler. Evdeler. Eve birileri yardırıyor.
Bu eve dalalım mı? Dışarıdan birisi daha geliyor.
Watch out! Watch out!
İki kişi bir baygın.
Marked a location.
Evet, çok iyi.
Görkem gel. Görkem bizi koru. Adamlar yukarıda mı? İki kişiler yukarıdalar. Bombaları sallamamız lazım. Alın. Kapı yeni açıldı. Görkem Barış çıkamıyorsun, gitme.
Çıktım çık.
Mecbur atlayacaklar alan daralınca. Çok fevri davranmayın. Arkadan atlayacaklar büyük ihtimal.
Alan orada.
Ha orada, hemen orada. Şeyden girmesinler diye kalkan attı içeri girmesin diye. Hiçbir yerden gidemezsiniz. Barış seni girdiğin yerden bir ihtimal. Sis kim var?
Ben girdim burada. Adam duvar dibi.
Bomba da yok anasını satayım ya.
Tam karşıda. Görkem. Köşede.
Dur ben onu bir tırstırayım mı sis atıp? Balkon düştü. Adamsınız be. Balkonun kafaya tık tık yapıverdim gitti.
Victory belongs to us.
Yes, bize ait.
Victory belongs to us.
Bu değil de. Harbi.